Merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Barbie'lerim, Barbie'lerimize kulaklık yapacağız. Hadi başlayalım arkadaşlar. Bir önceki videoda Barbie'lerimize halı yapmıştık. Şimdi ise kulaklık yapacağız. Hadi başlayalım. Arkadaşlar kulaklık yapmak için tek bir malzemeye ihtiyacımız olacak arkadaşlar. O da tüylü tel. Yapıştırıcıya falan hiç gerek yok arkadaşlar. Öncelikle tüylü teli alıyoruz. Bir tane Barbie lazım arkadaşlar. Çünkü Barbie'nin kafasının ölçüsünü almamız gerekiyor. Barbie'mizin kafasının ölçüsünü alıyoruz arkadaşlar şu şekilde. Tam ortadan alıyoruz arkadaşlar. Çünkü kulaklıkların şu kalın ucunu yapmak için yapıştırıcı kullanmayacağımız için o tam ortadan, tam ortadan olmasına gerek yok ama ucunda biraz boşluk bırakın arkadaşlar. Tam kafasına göre hizalıyoruz. Kafasına göre hizaladığımızda kafasına göre olan kısmını büküyoruz arkadaşlar. Şu şekilde belli olsun diye bir dakika. Biraz fazla bükmüşüm. Şu şekilde. Ha tam. Tam kafasına uy- uyacak şekilde arkadaşlar büküyoruz. Sonra şöyle uçlarını çeviriyoruz arkadaşlar. Bir dakika. Ha. Çeviriyoruz arkadaşlar. Çevirelim, çevirelim, çevirelim. Arkadaşlar siz bunları pomponla da süsleyebilirsiniz. Ben pomponla süslemedim arkadaşlar bunu. Arkadaşlar kulaklarını yapmak için de başka renk tüylü tel kullanabilirsiniz. Şu şekilde. Öbür kulağı, öbür kısmına da yapıyorum. Öbür daha güzel olmuştu sanki ya. Ha, pardon yanlış yapmışım. Öbür kısmını birazdan düzeltirim. Bunun öbür kısmı çok büyük oldu arkadaşlar. Kulak kısımlarını çok büyük yapmayın arkadaşlar. Çok kötü duruyor. Çok da küçük yapmayın arkadaşlar. Kulağ, kulağına oturacak şekilde yeterli. Şu kadar da büyük yapmayın arkadaşlar. Bunu birazcık daha küçülteceğim şimdi. Arkadaşlar ben şu öbür kulağında yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, kulaklığın öbür kulağında yaptım. Şu şekilde Barbie'mizin kafasına çok güzel oturuyor. Şimdi bunun kulaklığını yapacağız. Ben iki farklı renk kullanacağım. Arkadaşlar şu şekilde öncelikle tam ortadan kedi kulağı şekli veriyoruz ki iki taraftan durabilelim. Sonra iki taraftan şöyle döndürüyoruz arkadaşlar. Döndürelim. Bu kulağını da yapayım. Şimdi arkadaşlar ikinci kulağını da yapıp geliyorum hemen. Evet arkadaşlar öbür kulağında yaptım. Kulaklık çok güzel oldu. Sadece renkleri renkleri öbüründen farklı oldu arkadaşlar. Barbie'mize takalım bakalım nasıl duruyor. Arkadaşlar bir dakika takamadım. Uçlarını da arkadaşlar böyle içe doğru kıvırın ki Barbie'nizin kafası tam tutsun. Şu şekilde bakın arkadaşlar. Tam tutuyor kafası Barbie'nin. Çok güzel oluyor. Öbürü de aynı şekilde tutuyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar bu videomuzun da sonuna geldik. Böyle videoların devamını istiyorsanız kanalıma abone olun arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.